Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in Hello dergi çekimlerinde muhteşem bir poz vermesi olay görüntü olmuştur. Evet arkadaşlar, çiftimizden gelen muhteşem bir kareni sizler için paylaşmış olduk. Hello dergisinden gelen muhteşem fotoğrafları her gün yepyeni kareleri gelmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, muhteşem çiftimizden gelen aşk dolu görüntüleri sizler için paylaşmaktayım. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden gelen muhteşem kareler her zamanki gibi göz okşuyor. Ve Sen Çal Kapımı dizisinin 25. bölüm ve sizler için çok güzel kamera arkası görüntülerimiz var. Gelecek videolarımda paylaşacağım. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen de en hoş kareler var arkadaşlar.